Audio Jungle.
Okul öncesi dönemde çocuklar kendi çevrelerini keşfetmek için sürekli hareket etmeye bayılırlar. Çocukların bu dönemdeki temel kaba motor becerilerinin gelişimi, hareket kabiliyeti gelişimi ile ilişkilidir. Çocuklar beş yaşına geldiklerinde farklı mekanlarda düzgün bir şekilde yürüyüp koşabilirler. Fiziksel aktivite kartlarında anlatılan aktivitelerle çocukların hareket gelişimini destekleyebilir, onları teşvik edebilirsiniz.
Şimdiki oyunumuz engel oyunu. Bugünkü oyunumuzda çemberlerin içerisinden zıplayarak, minderlerin üzerinden atlayarak kapıdan geçeceğiz ve minderlerin üzerinde oturup bekleyeceğiz. Ceren Hoca sizi orada karşılayacak. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Başla. Evet, başla. Çok güzel. Zıpla. Buradan başlıyoruz çünkü. Evet.
Büyük nesneleri yola yerleştirin. Yol düz, kavisli, dairesel ya da zikzak gibi herhangi bir şekilde olabilir. Amaç çocuğun hazırlanan patika yol üzerinde ilerleyeceğini gözlemektir. Çocuklar yürür, koşar, nesne üzerinden geçer, tırmanır veya bir engelin altından geçer.